Bir Güneydoğu Ağıdı. İlk bu sabah, ilk bu sabah göğü görmedim. İlk bu sabah kayısı çiçeklerini. Hüzün ilk kez konuk gibi gelmedi. Efendim, ev sahabım. Karacamı suya indiremedim. Şahanım uçurdum, döndüremedim. Dağlar. Enikli kapılar kitlendi. Taş avlular sustu, ben sustum. İlk kez bekledim ölümü. Dostu bekler gibi bekledim. Dağlar. Benim acım acıların beyidir. Canıma bir doru kısrakla gelir. Öfkeyi sabırla eritir. Umut yer, suyunu gözümden içer bir zaman. Dağlar, of dağlar.